Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Biliyorsunuz The One serisi 8506 ailesiyle beraber yenilendi. Şimdiye kadar size incelemesini ve bütün HDR destekleri olan bu televizyondaki HDR versiyonlarının ne işe yaradığını, ne anlama geldiğini anlatmıştım. Ancak Philips televizyonları dediğimizde aslında bütün markalardan farklı olarak aklımıza gelen en önemli şeylerden biri de tabii ki arkanın ışıl ışıl olmasından görebileceğiniz gibi Ambilight. Peki bu Ambilight nedir? Aynı zamanda Ambilight'ın modları nasıldır? Nasıl ayarlarız? Televizyonda bize ne gibi artılar katıyor? Bu videoda hepsine değiniyoruz. İlk olarak Ambilight nedir sorusunun cevabını sizlere vereyim. Ambilight, Philips'in geliştirdiği televizyonun daha öncesinde iki yanına, şimdi 3 yanına, hatta bazı durumlarda 4 yanına bile üst seviye cihazlarda görebildiğimiz versiyonuyla ışıklandırma sistemiyle beraber ekranın desteklenmesi. Yani Philips televizyonlarının arkasına baktığınızda küçük küçük LED aydınlatmalarının olduğunu görürsünüz ve bunlar ekrana göre size aydınlatma yaparak görüntünün taşmasını sağlar. Peki bu bizim ne işimize yarar? Sonuçta ışık koyuyor oraya. Ne gibi avantajı oluyor? Aslında arkadaki video örneğinde ya da detaylarda görebileceğiniz gibi bir film izlerken, bir dizi izlerken, bir konseri izlerken izleyeceğiniz içerik ne olursa olsun kenarlardaki görüntünün taşmasıyla aslında dev ekranı çok daha büyüten bir görüntü size elde ediyor. Özellikle örneğin Hızlı ve Öfkeli serisinde çok patlama şeyler görürüz. İşte daha çok böyle askeri filmlerde patlamalar görürüz. Bu patlamaların ekrandan o ışıkla beraber taşması ya da bir güneş doğarken ki aydınlığın etrafa çok net bir şekilde saçılması gibi birçok farklı şey de, yani aslında burada yönetmeni biraz destekleyen bir teknoloji diye düşünüyorum ben. Çünkü yönetmen size o duyguyu anlatmaya çalışırken tamamıyla ekrandan taşan bir şekilde sizi çok daha fazla içine çekebiliyor. Hatta ayrı bir yandan eğer Philips Hue gibi aydınlatma ünitelerine sahipseniz bağlayarak bu sefer tamamıyla odanıza yayılan bir deneyimde elde etmeniz mümkün. Yani Ambilight aslında bize görüntünün büyümesini, görüntünün ekran sınırlarından taşarak hem size çerçevesiz bir ekran deneyimini, ki zaten inanılmaz ince çerçeveleri var bunda, ama çerçeveden de taşarak olduğundan çok daha büyük bir görüntüyü bizlere sağlarken aynı zamanda heyecanı, duyguyu da dışarıya taşabiliyor. Ve direkt olarak kumandanızdaki hemen güç tuşunun altında en üst yerde yer alan Ambilight tuşuyla ayarlamanızı yapabilirsiniz. Burada hem parlaklık ayarı hem de sadece videoyu takip etme değil, sesi takip etme özelliği de mevcut. Bu sayede siz konuştukça ya da açtığınız müzik eşliğindeki, özellikle onu ben kullandığımda öyle kullanıyorum. Müzikle beraber ışıkların değişmesi ve Tonlara göre çok güzel tonlama olması açısından ses takip özelliğini de burada katabiliyorsunuz. Ve dediğimiz gibi Philips'in imzası olan ve Philips dışında hiçbir markanın kullanamayacağı mükemmel bir teknoloji olmuş Ambilight tarafı. Daha öncesinde de geliştirerek bunu çok daha spesifik olarak yapabiliyorlar ki dediğim gibi zaten ekranda görebildiğiniz örneklerde de renklerin ne kadar doğru bir şekilde olduğunu, görüntü ne kadar hızlı olursa olsun ışığın onu milimetrik olarak takip ederek size çok daha farklı bir görüş sağladığını görüyorsunuz. Bunu ilk baktığınızda böyle ışıklar ne kadar güzelmiş diye algılayabilirsiniz ama eğer aranızda zaten Ambilight'ı kullanan Philips televizyon kullanıcıları varsa size tavsiye olarak bir saatliğine, yani ne kadar dayanabilirseniz artık direkt Ambilight'ı kapatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Ambilight'ı kapattığınızda aslında Ambilight'ın size ne kadar güzel şeyler kattığını biraz daha fazla anlıyorsunuz. Bir anda karanlık ortamla aydınlık ortamın arasında ciddi oranda da farklılık olabiliyor. Yani buradan anlaşılacak şey, Ambilight dediğimiz teknoloji basit bir ambiyans aydınlatmasından fazlasını sunuyor. Ama isterseniz tabii ki dediğim gibi sesi kontrol etmesiyle sizin ayarladığınız ışığı vererek de bir ambiyans aydınlatması olarak da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Ambisleep ve Ambi Wake Up dediğimiz, yani gün doğumu alarmı dediğimiz bu özelliklerle beraber gerçekten Ambilight teknolojisi ve Ambilight deneyimi genişletilmiş durumda. Ambi Wake Up bildiğiniz aslında adındaki, yani Türkçedeki karşılığı gibi gün doğumu alarmı. Bildiğiniz alarm kuruyorsunuz televizyonunuza ve sizin belirlediğiniz saatlerde, sizin belirlediğiniz güzel arka planla, sizin belirlediğiniz özelliklerle beraber arkadan da güzel bir sesle direkt sizin günün doğumunuza, ki burada profesyonellerle çalışılmış, gün doğumunda, yani siz uyanmak istediğiniz dönemde alarm kurduğunuzda daha rahat uyanabilmeniz için özellikle ışıklandırma, yani aydınlatma ve sesler seçilmiş. Bu sayede doğarken o kötü alarm sesleri yerine bulunduğunuz yerde çok daha güzel uyanmanızı sağlayabilecek, hem de ambiyans aydınlatması ile beraber uyanmanızı sağlayabilecek bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi gün doğumu alarmıyla çok daha farklı, çok daha aslında güzel ve hoş bir şekilde uyanabilmeniz mümkün. Ben kendim özellikle salonda uyumak istediğim zamanlarda, biliyorsunuz biz de evde de test etmiştik.
Bazı Philips modellerini evde test ettiğim dönemde denemiştim ve gerçekten keyifliydi. Ambisleep'e geldiğimizde ise diyelim ki uyumak üzeresiniz. İşte arkadan bir ses olsun ama böyle rahatlatıcı bir ses olsun. Bununla işte akıllı telefonlarda birçok uygulama var. Size arkadan böyle işte ateş yanma sesi veriyor, yağmur sesi veriyor, şelale sesi veriyor. Aynı durumu Philips'in The One 8506 ailesindeki istediğiniz inç modelleriyle de yapabiliyorsunuz. Direkt ayarlardan, Ambilight ayarlarından Ambisleep'e gelerek Ambisleep'i ayarladığınız şekilde istediğiniz arka planda, istediğiniz o dış tonla beraber, ki ben genellikle kamp ateşi ve kırmızı rengi çok iyi bir uyumlu olarak düşünüyorum. İstediğiniz süre boyunca arkada böyle kamp ateşi sesi, aynı zamanda Ambilight'ın o kırmızı, turuncu, sarı istediğiniz aydınlatmasıyla beraber daha rahat uyumanızı sağlayabilecek ya da bunu sadece uyku için değil, aynı zamanda dediğim gibi tam manasıyla ambiyans ortamı olması açısından bir şömine videosu falan filan bulmak yerine kamp ateşi artı kırmızı ışıkla sizin yemek yediğiniz ortamda güzel bir arkadan ses ve aydınlatma yapmasını da sağlayabilirsiniz. Bu bence kendi düşüncem. Eğer bir Philips TV sahibiyseniz bunu da denemenizi öneriyorum. Genel hatlarıyla baktığımızda dediğim gibi Philips'in diğer bütün televizyonlarından farklı, aynı zamanda bizdeki The One modelinin yanı sıra zaten bütün televizyonlarında bulunan, istediğiniz kalitedeki televizyonlarda bulunan en önemli özelliklerinden birinden bahsettik. Peki nasıl bir şekilde kullanabiliyorsunuz? Zaten dediğim gibi ayarlardan direkt açmanız yeterli oluyor ama şu anda ekranda gördüğünüz gibi işte Netflix'e girip oradan istediğiniz bir filmi açtığınızda ekstradan işte Ambilight aktif etme vesaire gibi hiçbir ihtiyacınız olmadan direkt olarak kullanabilirsiniz. Filmi izliyorken de Ambilight tuşuna basarak dilediğiniz gibi onu ses takibi, video takibi ya da sabit bir ışık ya da işte hiç sanmıyorum ama kapatmak istediğinizde de kapatma ayarlarıyla sağlayabilirsiniz. Buradaki bütün ışıklar da LED olduğu için hiçbir şekilde güç tüketimi konusunda da ya bunda bu kadar aydınlatma var, bu daha fazla elektrik tüketiyordur gibi bir düşünceniz olmasın. Tamamıyla gayet normal bir televizyonun, bir LED televizyonun kullanabileceği enerji tasarrufundan birçoğuna göre çok daha az kullanarak size bu deneyimi yaşatmayı başarıyor. Eminim aranızda çok fazla Philips televizyon kullanmış insanlar var.
Bu insanlar da özellikle bu Ambilight ile alakalı deneyimlerini, hatta Ambilight'la tanıştıktan sonra bundan vazgeçememelerini lütfen anlatmalarını istiyorum. Neden bunu diyorum? Çünkü birçok insanın farklı farklı aydınlatma alarak televizyonun arkasına dizip kendilerince Ambilight yapmaya çalıştıklarını da çok görüyoruz. Burada öyle bir derdiniz yok. Zaten varsayılan olarak geliyor ve bunun keyfini yaşayabilirsiniz diyelim. Sizler de ekstradan sormak istediğiniz durumlar varsa, eklemek istediğiniz şeyler varsa ve dediğim gibi kendi deneyimlerinizi de lütfen yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka merak edilebilecek bir konuda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.